2 haftada 2 kez nişanlanan anneme küfür ettiğim için sorun ben miyim? 16 yaşında bir lise öğrencisiyim. Annem ve babam ben 12 yaşındayken ayrıldılar. Babam ayrılıktan 3 ay sonra biriyle evlendi ve annem çılgına döndü. Annemin bugüne kadar kısa süreli konuştuğu birçok kişi oldu. İlk defa biriyle evlenmeye karar verdi, gelip dedemlerden annemi istediler ve nişanlandılar. Nişandan 2 hafta sonra annem nişanı attı ve bunun sebebini ben hala bilmiyorum. Daha bu olay unutulmadan 2 hafta sonra dedeme başka birinin olduğunu ve akşam onu istemeye geleceklerini söyledi. Dedem çok sinirlendi ve anneme bazı kötü şeyler söyledi. Buna rağmen dedem kabul etti, gelsinler dedi. Annem 2 hafta içerisinde 2 kere nişanlandı ve ikinci nişanı da bir ay sonra attı. Çok büyük bir dalga konusu oldu ve yakın arkadaşlarıma rezil oldum. Anneme telefonda çok büyük küfürler ettim ve şu an onunla kimse konuşmuyor ve ben dedemlerde kalıyorum. Sizce sorun ben miyim?